İnvajinasyon halk arasında aslında bağırsak düğümlenmesi olarak geçen olaydır. 1 yaşın altındaki çocuklarda bağırsak tıkanıklığına yol açan sebeplerin başında invajinasyon gelir. Peki neden bir bebekte invajinasyon olur ya da biz bunu nasıl anlayabiliriz? Öncelikle aniden işte karın içerisinde böyle ağrı girmesi, ayaklarını karnına çekip ağlaması, ağrıların arasında böyle bebeğin son derece sakin bir halde bulunması, bunun dışında ara ara işte bu ağrıyla beraber kusmaların olması, kaka yapamaması ya da kanlı kaka olması gibi bulgularla biz invajinasyondan şüpheleniyoruz. Ama bizim için en tipik bulgu aslında bebeğin sanki kolikmiş gibi ayaklarını karnına çekip böyle ağlaması ve karın hassasiyetinin olması bizim için en önemli bulgular arasında. Peki neden bir bebekte invajinasyon olur? Genelde 1 yaşın altındaki çocuklarda yakın zamanda geçirmiş olduğu bir takım işte viral, bakteriyel enfeksiyonlar invajinasyon olmasını tetikler. Daha büyük çocuklarda da genelde bağırsak içi bir lezyon, işte mezenter lenf nodlarının olması, bağırsak içerisinde yapısal bir takım anomalilerin, işte Meckel divertikülü, duplikasyon kisti gibi anomalilerin olması invajinasyon olmasını tetikler. Genelde 1 yaş altındaki çocuklarda ilk planda biz suyla veya havayla redüksiyon dediğimiz yöntemi tercih ediyoruz. Son yıllarda suyla ultrason altında invajinasyonun redüksiyonunu daha sık uyguluyoruz. Bunun dışında bununla açılmazsa eğer ultrason altında o zaman açık cerrahi girişim veya laparoskopik cerrahi girişimler uyguluyoruz. Ama 2 yaşın üzerindeki çocuklarda genelde invajinasyona yol açan bir bağırsak problemi olduğu daha ön plandadır. Bu nedenle bu hastalarda daha cerrahi tarafında olmak gerekmekte.